Selamünaleyküm arkadaşlar. Manisa Salihli'deyiz. 8000 Chandler ceviz ağacı olan bahçedeyiz. Buranın bizim için önemi şu. Lampinen no pruning yöntemiyle 8 yıl getirmişler bahçeyi. Biz son bir yıldır, bir sezondur bahçede çalışıyoruz. Bahçeye geliyoruz. Bahçenin danışmanlığını yapıyoruz. Şimdi olay şu arkadaşlar. Biz bu bahçeye Lampinen yöntemini uygulayın demedik. Bahçe sahibimiz 8 yıl önce, 7 belki işte ikinci yıl şey yaptıysa, nasıl bu duyacağız diye şey yaptıysa 7-8 yıl önce dünyayı araştırıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nin verilerine giriyor. İşte Kaliforniya'daki cevizcilerin uygulamalarını takip ediyor. Sonra dönüyorlar, Çin'i araştırıyorlar. Çin'de, Kaliforniya'da, dünyada bu no pruning yönteminin, bizim Lampinen yöntemi dediğimiz yöntemin uygulandığını görüyorlar. Ve diyorlar ki biz de bu yöntemi uygulayalım. Ve 8 yıl önce, yani bu 8. 8 yıl demeyeyim de bu 8. sezonu yaprak döküldüğünde 8 yaş olacak. Bunlar 7 yaş 8. sezonunda bu Lampinen no pruning yöntemini uygulamaya başlıyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Uçtan geriye doğru kesim, bıçak izi görüyor musunuz? İyi bakın. Hiç bıçak izi yok. Biz demeden yani biz bu bahçede çalışmazken bahçe sahiplerimiz veya bahçe sahibimiz bu no pruning yöntemini uygulamış. Ve bizim de tercih ettiğimiz yöntem, şurada bir kırık dal var. Bakın kaç tane dal var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yukarıda doğru çatalananlar falan ama hiç ellenmemiş. Ağaç 14 adet dal üretebilmiş bu ağacımız. Ağaç ne ürettiyse bakın gövdeye doğru hiç müdahale yok. Hiç müdahale yok. Hiç eksiltme yok. Olduğu gibi uç alımı yok, dal eksiltme yok veya hiçbir kesim yok. Olduğu gibi bırakmışlar ve her dalda yoğun bir şekilde meyve var. Her dalda. Şimdi keşke 25-30 dal olaydı. Ağaç yukarı doğru daha dallar üretmiş olabileydi. Ama şu anda olanı 14 dal. Diye bazılarında 20 var, 25 dal olan var ve her dal meyve dolu.
Şöyle bakın, artık zaten hasada geldik. Hasada gireceğiz nasip olursa yarın. Bugün zannediyorum ayın 29'uydu. 29 Ekim olması lazım. Yani günlerden salı. Siz şeyi çıkartın artık videodan izleyip. <clears throat> Önemli olan şu arkadaşlar. Biz diyorduk ki şimdi bakın, ağacın önemli olan meyve dalcıklarını üretebilmesi. Şu meyve dalcıklarını yoğun bir şekilde üretebilmesi. Meyve dalcıklarını ürettikten sonra ağaç zaten, bakın şurada bir örnek göstereceğim. Şu dalımız mesela üretmiş ağaç. Sonra meyve dalcıklarından tekrar meyve dalcıkları oluşmuş ve şu anda 2, 4, 5 tane meyvesi var bir meyve dalcığında. Yani şunu diyoruz hep biz. Şu meyve dalcığı oluştuktan sonra bir sonraki yıl, bunda şu an 3 tane ama normalde don oldu, dolu oldu. Burada dolu zararı da var. Bakın şuradaki zarar dolu zararı, şuradaki zarar dolu zararı. Ona rağmen meyve tutumu maşallah yine çok iyi. 11 Eylül, 11 Nisan'daki donu da yedi burası. Arkasına dolu da yedi. Ona rağmen meyve yoğunluğu bu şekilde. Meyveler de zaten dün yağmur yağmıştı. Ondan sonra bu şekilde çatladı. Biz burada acil bir şekilde şeye gireceğiz ki hasada bahçe yetişebilsin. Bahçe büyük bahçe. 250-300 dekar arası bir şeyi var. Büyüklüğü var. Bakın olduğu gibi bütün dallar duruyor. Bunda ağacın tüm çıkarttığı dalları saysak 2-3 tane yukarıda var. Liderle işi yok. Kaç tane lider olursa olsun o kadar kalıyor zaten bu sistemde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane dal var bunda. Her dalda meyve var mı? Var. Bakın her dalda meyve var. Orada, şurada, her dalında meyve var. Bizim bahsettiğimiz olay bu. 25 daldan birer kilo meyve alsanız 25 kilo yapar. Yarımşar kilo meyve alsanız 12,5 kilo ceviz yapar. Dekardan 12,5 kilo. Dekarda 25 ağaç olsa 12,5 kilo ceviziniz ne yapar? 10 kilo olsa dekarda 25 ağaç 250 kilo, 300, 400, 300, 300, 350 kilo ceviz demek. 8. sezonunda. Daha önce gelmediğimiz bahçe burası ve yani biz bir sezondur geliyoruz ve ağacın üzerinde olan üründen bahsediyoruz. Belki burada daha çok, belki daha az. Şu an hasat olmadan net rakam bilemem. Ama yöntemin şeyini söylüyorum sana, mantığını söylüyorum. İspat et, ispat et diyorlar. İşte alın size ispat. Her tarafta meyve var mı? Var. Ben daha beklememe gerek var mı? Yok. Ağaç meyve dalcıkları oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Ben bundan niye dal eksilteyim de niye modifiye lider yapayım ya da işte üçlü, beşli, sekizli ya da dokuzlu 11'li dal bırakayım. Yani bu bahçenin budama maliyeti yok. Her tarafta yoğun bir şekilde meyve var mı? Bu bakın yoğun bir şekilde meyve var. Ağacı kestiğiniz müddetçe geriye doğru meyve dalcıkları üretmez. Şu bakın ta neredeyse ana gövdeye kadar meyve dalcıkları üretmiş bu şu dal, elimdeki dal. Ve meyve dalcıklarından tekrar meyve dalcıkları üretiyor. Yoğun bir şekilde meyve almaya başlıyorsunuz. Zaten verimi görüyorsunuz şurada. Burada da çatlamış zaten. Şimdi her ağaçta verim var, meyve var. Ve yöntem buyurun 8 yaşını gösteriyorum. Zaman olacak yani 10 yaşını 15 yaşında nasip olursa göstereceğiz bunların. Bu bahçenin ya da başka bir bahçeden. Yoğun bir şekilde meyve var. Bunu kesseydik 8 değil 15 yaşına gelse gene doğru düzgün meyve alınamayacaktı. Her ağaçta yoğun bir şekilde meyve var. Bakın yoğun bir şekilde meyve tutumu var. Şimdi yani dünyadan haberi olmayan, bu yöntemleri bilmeyen insanlar tutturuyorlar. Yok şu yöntem, yok bu yöntem, yok başka yöntem. Kardeşim dünyanın döndüğünden haberiniz olsun ya. Dünya artık düz tepsi şeklinde değil. Dünya dönüyor ve yeni gelişmeler oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar yeni çeşitler buldu. Belki Türkiye şartlarında çok daha güzel olacak. Ben umutluyum. İnşallah İbrahim Balkal Bey, ona destek veren Ahmet Kasım Bey, yani yeni çeşitlerden bahsediyorlar. Ve çok umutluyum. İnşallah çok da güzel olacak. Şimdi Chandler'dan daha verimliyse, iç randımanı daha iyiyse, açma, don yememe durumları daha iyiyse niye onu tercih etmeyelim? Yeni kurulan bahçelerde onları tercih ederiz. Gelişmeleri takip etmek zorundayız. Gelişmeleri takip edemezseniz yani sınıfta kalırsınız. Bu işi başaramazsınız. Halen tutup modifiye lidere dönmenin bir anlamı yok artık. Yani Kaliforniya tümden no pruning'e, Lampinen yöntemine dönüyor. Biz hala diyoruz ki yok 3 dal olsun, yok da 5 dal olsun, modifiye lider olsun, yok bilmem ne olsun. Yani bununla uğraşacak, zaman kaybedecek durumumuz yok. Bahçeler 5-6 yaşına geldikten sonra eğer para kazanmıyorsa döndürülemez oluyor. Ve bahçe sahipleri internete girin bakın, onlarca yüzlerce satılık ceviz bahçesi var. Niye? Verim alamıyor adam. Masraflar aynen devam ediyor. Ve verim alamadığı için artık yeter diyor. Parası olsa bile bıkıyor artık. Şimdi siz halen bu bahçe 8 yaşına gelmiş. Bahçe yıllık giderini karşılayamazsa 8. yaşında daha kaç yaşında kendi masrafını karşılayacak? Adam nereye kadar dayanabilir? Yani bir kısmı öz kaynaklarını bitiriyor, bir kısmı yani sağdan soldan borç alıyor. Sonunda bakıyorsun bahçe döndürülemez oluyor. 8 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında halen bahçe kendi giderlerini karşılayamıyorsa sonunda adam bıkıyor, satlığa çıkarıyor. Bakın yani her yerden irili ufaklı bir sürü şey var. Satlık ceviz bahçeleri var.
Bu bahçe 6. yılında kendini çevirmeye başlasaydı bundan 2 yıl önce bizim yani dikimden itibaren baktığımız bahçeler 5. yıldan itibaren kendini çevirmeye başlıyor zaten. Verime geliyor ve şimdi biz son bir yıldır geliyoruz. Bizim da, size hatırlarsanız Diyarbakır'dan gösterdiğim ağaçlar kışın çektiğim videolarda 5. Yaşı dolmuş idi. Bu sene 6. yaşını yaşıyor. Onlar bundan kalın da hatırlıyorsanız. Allah nasip ederse bunlar da kalınlaşıp gidecek. Ama ne oluyor? Arada 3 seneniz, 4 seneniz boşa geçmiş oluyor. Niçin kalınlık lazım? Ana gövde kalın olursa yan dallar da kalın olur. Daha çok meyveyi kaldırabilir. Ağaç, dal böyle durması gerekirken aşağı iniyor. Ne oluyor? Bu dal mesela şu çıkan dal 1.70 1.80'den çıkmış. Ama meyve yüküyle birlikte aşağı inmiş. Meyve var mı? Var, evet. Eğer kalın olsaydı bakın şu diğer dal, onda da meyve yoğunluğu var. Daha kalın, aşağı inmiyor. Ya da inse de kültürel işlemleri engelleyecek bir iniş olmuyor. Bakın cevizler kalibre iyi. Ban yok. Bakteriyel yanıklık yok. Sadece bakın şurada bir dolu zararı var şu kısımda. Onun dışında öyle ciddi bir sorun da görükmüyor. Cevizler çatladı artık. Nasip olursa hasat edeceğiz. Burada bu bölgede, yani çoğu bölgede de var da domuz zararı çok fazla oluyor. Bu hasat zamanlarında bir an önce hasat edip hem yabani hayvan zararından hem de yere dökülmekten, yere dökülenler de oldu. Bugün gördüm ben. Dün geldiğimizde daha hiçbir şey yoktu. Hiç çatlama yoktu. Çok nadir belki tek tük çatlama görüyorduk. Şimdi çoğu ağaçta %50'lere geldi çatlamalar. Oralardan da çekebiliriz. Şimdi bu ağaçta belki %30, %40'larda zaten biz toplayıp buraya gelene kadar bu %70'lere gelecek. Şimdi şu ağaçtan da gösterelim arkadaşlar. Şimdi bakın çatlamış. Şuralar çatlamış. Artık yarın bir gün dökülmeye başlayacak. Artık iyice çatlamalar çoğaldı. Bir an önce toplamamız lazım. Yarın sabah nasip olursa zaten hasada gireceğiz bu bahçede. Şimdi bakın dipten başa ağaçta yan dallar dolu ve hep meyve dalı ve ağacın üzerinde meyve yoğunluğu oldukça iyi. Her yerde meyve var. Don senesi olmasına rağmen, cevizde yok senesi olmasına rağmen meyve yoğunluğu maşallah çok iyi. Ama artık da 8 yıl olmuş. Bahçenin kendi kendini çevirmesi lazım. Gelen gelirin işçiliğe, gübreye, ilaca, sulamaya, elektrik parasına yetiyor olması lazım. Bakın bunda da vardır. Hatta bunu da sayabiliriz de.
Bakın altta var 2, 4, 5 tane dal şurada var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 dalda bunda var. Ve üzerleri meyve. Şuradan inşallah görülüyordur meyvelerde. Ya şöyle yakından göstereyim. Meyve yoğunluğu maşallah çok güzel. Şimdi biz bir an önce meyveye getiriyorsak, bu yöntemden başarı elde etmiş isek, niçin daha macera arayalım? Yok işte budanacak, 10 sene sonra verime yatacak. Niçin böyle bir maceranın içerisine girelim? Bakın meyve yoğunluğu inşallah kameraya çıkıyordur. Çok güzel. Şimdi bir an önce verime getirip bir an önce para kazanabiliyorsak, bakın burada artık sarkmış ceviz aşağı doğru düşecek. Çatladı yani artık hasat geldi. Bir an önce bahçenin verime gelip bir an önce kendi kendini çevirmesi lazım. Bunun için de bizim tercihimiz bu yöntem. Kimse zorunlu değil. Biz yaptığımız yöntemi anlatıyoruz arkadaşlar. Kimse bizim gibi yapmak zorunda değil. Ama dünya bunu böyle yapıyor. Biz de böyle yapıyoruz. Dünya denemiş, araştırmış, bir başarı elde etmiş. Biz de yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok diyoruz. Ve biz de aynı yöntemden gidiyoruz. Bizim keşfettiğimiz bir yöntem değil dediğim gibi benim. Dünyada uygulanan bir yöntem. Budamama yöntemi. Bizim her videoda söylediğim gibi ata dede yöntem olan ceviz budanmaz yönteminin bilimsel karşılığı bu Lampinen yöntemi dediğimiz yöntem. Yoksa Anadolu'da eski cevizcilerin hepsine sorun. Yani yaşlı, kelfelli dediğimiz insanlara sorun. Ceviz budanmaz diyecekler zaten. Bizim öz kültürümüzden gelen değerler bilimsel karşılığı olduğu için biz daha çok sahipleniyoruz bu yöntemi. Zaten bizden çıkmış bir yöntem. Yani bizim Anadolu irfanından çıkmış bir yöntem. Böyle bir kendi öz malımız olan yöntem varken niye gidelim de yok habire doğrayalım, habire doğrayalım. Sonunda ortada verim yok. Bahçe sahipleri batıyor, bahçeyi satıyor. Türkiye halen <laughs> giderek artıyor ithalat. Geçen verileri okumuştum da yani en kötü %50 ihtiyacımızı en iyi ihtimalle %50 ihtiyacımızı ancak karşılıyoruz. Onun dışında komple ithal ediyoruz. Yani dünyada ithal cevizin gelmediği ülke yok neredeyse. Nerede ceviz üretiliyorsa olduğu gibi Türkiye'ye geliyor. Durum böyleyken halen hangi macerayı arıyoruz da yok <laughs> işte 9 dal bırakacağım, yok 11 dal bırakacağım. Yani ağaç ne kadar dala bakabiliyorsa o kadar dal bıraksın. Biz neyin peşindeyiz? Şöyle çatlamış, bunu da gösterelim.
Yani tabii herkesin kendi bileceği iş. Bahçe sahiplerinin kendi bileceği iş. Yani biz bu yöntemden başarı elde ediyoruz. Ve bu şekilde devam edeceğiz Allah nasip ederse. Yani yöntem anlatalım. 8. yaşını gösterelim dedik. Dün geldik bu bahçeye. Önceki gün Denizli'deydik. 3-4 gün önce veya 5 gün önce Yalova'daydık. Yani oralarda da aynı bu yöntemi uyguluyoruz. Yalova'daki bahçe, orada da video çektim. Onu da daha yayınlamadık da yayınlarız bugün yarın. Bakın arkadaşlar. Verim işte. Daha ne olabilir yani? Şöyle bakın. Yani aralarda şöyle göstereyim. Verim. Ceviz. Yani kesseydik bu cevizi bu şekilde tutmayacaktı bu. Şimdi 8. yaşında yoğun bir şekilde meyve. Burası büyük bahçe. Buradan bizim o 20 dekarlarda, 30 dekarlarda elde ettiğimiz başarıyı elde edemeyebiliriz. Ya zaten bir senedir geliyoruz. Baştan beri gelseydik, iyi bakımla devam etseydik bu ağaç belki 2 kat olacaktı. Belki 3 kat daha büyük olacaktı. Bizim baktığımız bahçelerden paylaştığım videoları hatırlayın. Veya geriye doğru ilk defa izleyenler baksın. Ağaçlar devasa oldu. İki elim kavuşmuyor. Bunda iki elim kavuşur. Bir elim kavuşmaz bu ağaçlarda. Ama bizim dikimden itibaren baktığımız bahçede iki elimiz kavuşmuyordu. 8. yaşında onlar baldır kalınlığı, yarı insan gövdesi kalınlığına gelecek. Yani o bahçeler, şimdi yazın gidemedim Diyarbakır'a. Gitseydim çekerdim oradan video. Veya Kırıkkale'deki o büyük 250 dekarlık bahçede. Orada iki el kavuşmuyor artık. Ağaçlar iyi kalınlaştı. Sürgünler çok güzel. Oradan da nasip olursa ilerleyen yıllarda videolar paylaşırız. Yani bu sene oradan pek paylaşmak istemedim. Sonraki zamanlara erteledim oradaki video paylaşmayı. Ama yani orada da gelişim çok iyi. Ağacın büyümesi çok iyi. Orada neredeyse dikimden itibaren baktığımız bahçe. Kırıkkale'deki, Diyarbakır'daki. Yani hem ağacın kalınlaşması hem meyve gözlerinin oluşması. Gelecek yıl belki Kırıkkale'den 30 ton üzeri 35-40 ton ceviz alacağız Allah nasip ederse. İnşallah. Onların videolarını da çeker gösteririz. Verim fazla. Budama maliyeti yok. Özellikle büyük bahçelerde budama maliyeti yok. Ondan sonra birçok avantaj olan bir yöntem bu lampinen yöntemi. Yani onun üzerine çok durdum çünkü millet dönüyor dolaşıyor. Bizimle uğraşıyor gibi bir şey var. Onun için biraz da üzerinde fazla durdum. Şurada şey göstereyim. Bakın çatlıyor artık cevizde. Şimdi arkadaşlar ilk bu bahçede ilk uygulanan 8. yaşı oluyor artık, dolacak nasip olursa Kasım Aralık'ta. Yaprak döktüğünde 8 yaşta olacak. Bu yöntemin ilk uygulanan yerlerden biri Bursa'da bir bahçeydi.
Orada da zannediyorum 40-50 dekarlık bir kesiminde yapmışlardı. Bahçe büyüktü. 1000 dekarın üzerinde bir bahçeydi. Biz geçerken gördük. Yani gidip özellikle şey yapmadık. Adamlar 3. 4. yaşında verime getirmişti o gezdiğimiz dönemde. Yani o bölgeye uğradığımız dönemde 3. 4. yaşında verime getirmişti. Şimdi biz de 3. 4. yaşında hatta şeyde şeyi hatırlarsınız, Denizli Tavas'ta çektiğim videolarda ikinci yaprağında üzerinde ceviz bıraktık. Tam ticari bir ceviz yok. Ticari bir şey yok ama neticede ikinci yaprağında artık dikimden itibaren düzgün dikerek iki bakın diktik, ikinci yaş değil bakın. Bir sene doldu, ikinci sezonunda artık ağacın üzerinde ceviz bırakabiliyoruz. Yani bu büyük bir başarı. Çoğu insan 4. 5. yaşında halen cevizleri koparıyor üzerinden. Biz ikinci yaprağında ağacın üzerinde ceviz bırakmışız. Orada nasip olursa bu sene çok video çektik zaten görürsünüz. Mart'ta artık iki elimiz kavuşmayacak. Yani ikinci yaşı dolduğunda ağacın iki elimiz kavuşmayacak kalınlığa geliyor ağaç artık. İşte arkadaşlar nasip olursa yani burada yani kendimizi reklam yapmak değil, bir yöntemi anlatıyorum. Yani ister ben başarılı olayım, ben ister başarısız olayım. Ama şu ülkenin cevizciliği gelişsin, insanların yatırdığı paralar boşa gitmesin, bir sonuç alsınlar. Yazık günah. Yani bu kadar emek veriliyor, bu kadar para harcanılıyor. İnsanlar neredeyse tarlada yatıyor. Bunun sonucunu almaları lazım. Yani adam para harcasın harcasın, senin cebinde olsun ama adam bir para kazanmasın. Yani öyle bir dava olamaz. Yani yazık günah insanlara. Yani bunun bir hesabı olur. Bu dünyada olmazsa ahirette olur. Bakın sonuç işte 8. yıl. Ceviz var mı? Var. Ağaçta dal sayısı bakın kat mı var burada? Şöyle göstereyim. Kat falan yok. Lider var mı? Lider yok. Ağaç nasıl kendince lider üretiyorsa öylece kalıyor. Üretmezse üretmez. Kendi bilir. Bakın bir sonraki ağaçta kaç tane lider var? Her taraf lider. Yukarı öbür tarafa giden bir dal olmuş ama şunlar da yani normalde liderli sistem yapılsa kesilmesi gereken dallar. Ya ama liderli sistem değil. Hepsi lider gibi. Bizim için hepsi verim dalı. Arkadaşlar konuyu da biraz uzattık. İnşallah yani faydalı bilgiler oluyordur. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Denizli Salihli. Arazi bu tarafa doğru da gidiyor. Bu arkamızda kalan kesme doğru da gidiyor. Arazi büyük. Yetişmek, bakmak, emek vermek çok zor bu bahçelerde. Hem maddi olarak hem manevi olarak epey zor. Allah hepimize kolaylıklar versin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şöyle meyveleri de gösteriyorum bu arada. Denizli Salih, özür diliyorum. Manisa Salihli'den herkese selamlar, saygılar. Başka videoda görüşmek üzere.